Firmalarımızı ödüllendirirken diğer taraftan hem geçmiş performansımızı değerlendirmek hem de Sayın Tim Başkanımın ve Mücevher İhracatçı Birlikleri Başkanımızın altını çizdiği üzere geleceğe yönelik stratejilerimizi ve vizyonlarımızı paylaşmak, gözden geçirmek üzere bir fırsat olduğunu değerlendiriyorum. Biz bakanlık olarak her zaman ihracatçılarımızla, sektörümüzle, iş dünyamızla istişare halinde çalışmaya çok önem veriyoruz. Sizin buradaki talepleriniz, önerileriniz de bizim için son derece önemli. Tabii ki mücevher ihracatçılarımızın ihracatımız için de yadsınamaz bir etkisi bulunmaktadır. 2020 yılında Covid nedeniyle çok etkilenmiş olmasına rağmen biz bundan sonra da ihracatımızın içinde mücevher ihracatçılarımızın daha etkin rol oynayacağına inanıyoruz ve başarılarının devamını temenni ediyoruz. Tabii sizlerin gerçekleştireceği profesyonel ve titiz çalışmalar, tasarım ürünleri, yenilikçi üretim ve ürün geliştirme stratejileri, etkin pazar ve pazarlama politikaları ile ülkemizin küresel mücevherat sektörü içinde konumunun her geçen gün daha da fazla güçlendiğini görüyoruz. Bundan sonra da güçlenmesini arzu ediyoruz ve öngörüyoruz. Bunun için de sektörün tüm aktörleriyle müştereken çalışmaya hazır olduğumuzu bildirmek isterim. Dünya ekonomisi evet çok zor bir süreçten geçiyor. Evet, mücevher sektörü için diğer sektörlerden çok daha zor. Lüks tüketim malı kapsamında olduğu için. Ve Dünya Bankası Küresel Ekonomik Beklentiler raporuna göre Covid-19 pandemi süreci İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren görülen en yüksek ekonomik gerileme ile karşı karşıyayız. Tabii bu bütün ticareti etkilediği gibi altın hariç emtia fiyatlarını da etkiledi ve emtia fiyatları ilk 7 ayda %20 civarında geriledi. Gene Nisan ayı itibariyle petrolün 20 doların altına düştüğünü de gördük. Tabii en önemli ticaret ortağımız olan bütün sektörler için konuşuyorum. Avrupa Birliği'ndeki ikinci çeyrekteki ekonomik daralma %14.1 olarak gerçekleşti. Gene IMF bu sene küresel büyümenin %4.9 küçüleceğini öngörüyor. Dünya Ticaret Örgütü de küresel ticaretin iyimser tahminle 12.9, kötümser tahminle 31.9 daralmasını öngörüyor. En önemli ticaret pazarlarımızda büyük sıkıntılar söz konusu. Tüm bunlara rağmen Covid-19 salgınının küresel ekonomi üzerindeki etkilerin sürdüğü böyle bir zor dönemde Türkiye olarak pek çok ülkeye kıyasla daha iyi durumda olmaya ve pozitif ayrışmaya devam ediyoruz.
Ve bu yıl sonu itibariyle özellikle 2021 yılında dış pazarlarımızdaki koşulların daha iyiye gitmesiyle en etkin ve en hızlı toparlanan ülkeler arasında yer alacağımızı değerlendiriyoruz. Ekonomik hareketliliğin öncü göstergelerinden olan PMI endeksi 50 eşik değerinin üstünde olan sayılı ülkeler arasındayız. Ağustos 2020 verilerine göre PMI, en yüksek PMI değerine sahip dördüncü ülke konumundayız. Gene Ağustos verilerine göre yeni ihracat siparişleri endeksinde en yüksek rakama ulaşan üçüncü ülke konumundayız. Gene dün açıklanan verilere göre sanayi üretim endeksi Temmuz'da aylık %8,4, yıllık ise 4,4 artmış durumda. Ağustos ayında dış ticaret verilerimize baktığımızda dış pazarlarımızın önemli ölçüde daraldığı bu dönemde de 12,4 milyar dolar ihracat gerçekleştiriyor olmamız gerçekten de başarı. Altın dış ticareti hariç olmak üzere baktığımızda Ağustos ayında ihracatın ithalatı karşılama oranı %82,9. Yine altın hariç Ocak-Ağustos döneminde ise karşılama oranı %83,6 gibi önemli bir seviyeye ulaşmış bulunmaktadır. Esasında ihracat ailemize her zaman olduğu gibi teşekkür ediyorum. Bizim 2019 yılında dünyada ihracat, küresel ihracat %3 küçüldü. Ama bizim Türkiye olarak 2019 ihracatımız artmış durumda ve küresel ticaret verilerinin Dünya Ticaret Örgütü tarafından kayıt altına alındığı 1948 senesinden itibaren Türkiye'nin küresel ihracatından aldığı pay binde 9,6 değerine ulaşarak 1948'den itibaren gördüğü en yüksek değere ulaşmış durumdadır. Bu çerçevede gerek ulusal gerekse küresel ölçekte toparlanma sürecinin hızlanmasıyla beraber gerçek potansiyelimizi ihracatımıza yansıtacak ve performanslara en kısa sürede ulaşmayı öngörüyoruz. Mücevher sektörüne baktığımızda külçe altın hariç olmak üzere mücevherat ihracatımız geçtiğimiz sene 2019'da %16 artış göstermiştir. Bu çerçevede Türkiye mücevher sektöründe dünya piyasalarındaki önemli aktörlerden birisi olmaya devam etmektedir. Özellikle küresel mücevher ihracatçıları arasında Türkiye mücevher ihracatçıların %5 gibi bir potansiyeli bulunmaktadır. Bu çok önemli bir rakam. Sizlerin bu çalışmaları sayesinde bu konumumuzu daha da güçlendireceğimize inanıyoruz. Biz sizinle her zaman işbirliğine, istişareye hazırız.
Tabii diğer taraftan ilk 8 ayda mücevher ihracatımızda altın hariç sadece mücevher ihracatı olarak baktığımız zaman %43'lük önemli bir kaybımız söz konusu. Başlıca pazarlarımız olan Irak, Birleşik Arap Emirlikleri ve Hong Kong gibi ülkelere ihracat kayıplarımız %40'ın üzerine çıkmış durumda. Covid-19 sürecinde lüks tüketim ve mücevherat gibi bazı ürünlerinde talebin yavaşladığı ve ötelendiğini düşünürsek bu gerilemeyi de normal karşılamamız gerekiyor. Umuyoruz gelecek dönemde bu kaybı hızlı şekilde sektörümüz çok daha fazla yaralanmadan telafi edeceğimiz yönünde. Öte yandan 2020 yılı ilk 8 ayında altın ithalatımızda çok büyük bir artış yaşandı. İlk 8 ayda altın ithalatımızda %153 artış var. 15.1 milyar dolarlık altın ithalatımız var. Ve dış ticaret açığımızın %40'ını altın ithalatımız gerçekleştirmektedir. Önümüzdeki dönemde küresel emtia ve finansal piyasalardaki dengelenme ile beraber altın ticaretimizin de ülkemiz dış ticareti açısından daha makul bir trende girmesini ve dengelenmesini öngörüyoruz. Özellikle katma değerli üretim ve ihracatın artırılması noktasında mücevher ihracatçılarımızın çalışmalarına inanıyoruz. Kendilerine güvenimiz tam ve beklentimiz yüksek. Bakanlık olarak gerek ihracatta devlet desteklerimiz ile gerekse diğer çalışmalarımızla sizlerin yanında olmaya ve desteklerimizle devam edeceğiz. Tasarım ve ürün geliştirme proje desteğinden yararlanan mücevher firmalarımızın sayısı 5'e çıkmış durumda. Turquality destek programından yararlanan mücevher firmalarımızın sayısı 5. Marka destek programından yararlanan mücevher firmamız 1 adet. Ayrıca URGE desteği kapsamında mücevher sektörüne yönelik 3 adet URGE projesi tamamlanmış durumda. 2 adet URGE projesi de aktif olarak sürdürülmektedir. Sektörümüzdeki tüm firmalarımızın bakanlığımızın desteklerinden yararlanmasını önemsiyoruz. Ve sizlerin önerileriyle yeni destek mekanizmaları üzerinde çalışmaya da hazırız. Covid-19 pandemisinin başlangıcı olan ülkemizde Mart ayından bu yana ihracatçımızın yanında olmak ve onları desteklemek adına bakanlık olarak çok önemli işler yaptığımızı görüyorum ve bu amaçla özel bir gayret sarf ettik ve sizlerle her zaman istişare halinde olmaya da gayret ettik.
Ve bu dönemde dijitalleşmeyi öne alan, esas alan birçok proje geliştirdik. Bunların arasında sanal ticaret heyetleri var, e-ticaret sitelerine üyelik var, sanal fuarlarımız da var ve düzenlenmesine ve katılımlarına mali destek de getirdik bu süreçte. Hareketliliğin kısıtlandığı bu dönemde bugüne kadar 4 sanal fuar gerçekleştirdik. Bakanlığımızın destekleriyle gerçekleştirdiğimiz bu sanal fuarlar Sayın Kamar'ın söylediği gibi başarısız örnekler değildi. O diğer ülke örneklerinden bahsetti. Bizimkiler gerçekten çok başarılı projelerdi ve her geçen gün kalitesini de artırmaya devam ediyor. Mayıs ayından bu yana 8 farklı sektörel ticaret heyeti düzenledik. 19 ülkeyi kapsayan ve burada 161 ihracatçı firmamız ile 277 yabancı firmamızı bir araya getirerek 1400'ün üzerinde ikili görüşme gerçekleştirdik. Gene bunların haricinde 6 adette sanal genel ticaret heyetini tamamladık ve 24 Ağustos'ta Almanya ile ilgili sanal genel ticaret heyeti çerçevesinde firmalarla görüşmeler devam ediyor ve Eylül sonuna kadar da devam edecek. Mücevher sektörümüze de önümüzdeki günlerde gerçekleşecek sanal fuar ve heyetlere iştirak etmelerini önemsiyorum. Öte yandan bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde 28 Ağustos itibariyle bakanlığımızın çok önemsediği ve üzerinde çok çalıştığımız Kolay İhracat Platformu'nu devreye aldık. Bu platformumuz ihracatçılarımıza yapay zeka teknolojisiyle kapsamlı bir dijital danışmanlık hizmeti sunabilecek efsafta hazırlanmıştır. Yapay zeka ve makine öğrenmesi gibi gelişmiş teknolojileri kullanarak çalışan ihracatçımıza muazzam katkı sağlamak için tasarlanmış çok önem verdiğimiz bir platform ve E-Devlet üzerinden kolay ihracat platformumuza erişilebiliyor ve hedef pazarlarla ilgili önerilerle birlikte ihracatçımızın ihracata hazırlık aşamasından ihracatın fiilen gerçekleştirilmesine kadar olan tüm süreçlerdeki ihtiyacı olan her türlü bilgiye bu platform üzerinden ulaşabiliyor ve bilgiler en etkin ve güncel bir şekilde ihracatçımızın hizmetine sunuluyor. Mücevher sektöründeki firmalarımızın da kolay ihracat platformumuzda yer alan akıllı ihracat robotu ve diğer gelişmiş özellikleri kullanarak pazar stratejilerini daha da ileri noktalara taşıyacağını ve geliştirebileceğini öngörüyoruz.
Covid süresinde ticaret diplomasisi faaliyetlerimize de aynı yoğunlukla devam ediyoruz. Ben bu süreçte herhalde 40'ın üzerindeki ülkeden muhataplarımla görüşme fırsatı buldum. Gerek teknik düzeydeki görüşmelerimiz, gerek sanal ortamdaki görüşmelerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Gene bu süreçte tüm iş dünyamıza yönelik geniş katılımlı istişarelerin dışında e-sohbet toplantıları düzenledik ve ticaret müşavirlerimizin katılımlarıyla bölgesel video konferanslar ve bölgesel ülke sohbetleri düzenlemiş bulunuyoruz. Bunların yanında bakanlık olarak 81 ilimizdeki potansiyel ihracatçılara yönelik çalışmalarımız var ve ülkemiz için yeni ihracat neferleri ortaya çıkarmak üzere gayretle çalışıyoruz. İhracatta en küçük bir potansiyeli göz ardı etmiyoruz ve her bir potansiyeli değerlendirmek üzere çalışmalarımızı yürütüyoruz. Exim Bank'ta her zamanki gibi ihracatçılarımızın yanında ve Ocak-Ağustos döneminde geçen seneki desteklerini %6 oranında artırarak 30,4 milyar dolar seviyesine destek vermiş bulunuyor ve 2276 firmamızın 4 milyar dolarlık kredisine de vade uzatımı sağlamış bulunuyoruz bu süreçte. Diğer finansal kuruluşlarımızla birlikte Exim Bank'ta ihracatçılarımıza yönelik finansal destek mekanizmalarını geliştirmeye devam ediyor. Sözlerime burada son verirken Mücevher İhracatçıları Birliği'mizi tüm yöneticileriyle ve üyeleriyle çalışmalarından ötürü çok tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum ve bu süreci en az zararla atlatmak için bakanlık olarak yanlarında olduğumuzu bir kez daha altını çiziyorum. Ve umuyorum ve inanıyorum ki ülkemiz için her zaman önde gelen sektörlerimizden birisi olmuş, küresel mücevher ihracatında %5 pay aldığımız bir sektörümüzün daha da hızlı gelişme kaydederek ihracatımıza katkı sunmaya devam edeceğine inanıyoruz. Bugün burada ödüle layık görülen firmalarımızın her birini başarıları için teker teker tebrik ediyorum. Ve bu vesileyle de tüm firmalarımıza selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah bundan böyle de artarak devam edecek. Sağ olun.
Sayın Bakanımıza değerli konuşmaları için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Bakanımız yoğun programları dolayısıyla aramızdan ayrılmak durumundalar. Kendilerini saygıyla uğurluyoruz. Değerli konuklar, şimdi İhracatın Liderleri ödül törenimizde ödül almaya hak kazanan firmalarımızı açıklayacağız. Bu yıl